Tekrar tekrar merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ne işleyeceğiz? Bu dersimizde make ve do farklarını işleyeceğiz arkadaşlar. Zaten burada da böyle güzel bir görsel yaptım. Gördüğünüz gibi ne kadar olduysa. Make ve do arasındaki farklar arkadaşlar. Bu ikisinin arasında normalde biz bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde ne diyoruz? İkisi de yapmak anlamına gelir diyoruz, değil mi? Peki o zaman mesela biz atıyorum ödev yaptım dediğimizde make homework mi diyeceğiz yoksa do homework mi diyeceğiz? İşte bu farklar kafanızı karıştıran e, şeylerdir arkadaşlar, kelimelerdir. Bunlara İngilizce'de collocation deniyor. E, bazı kelimeler bazı kelimelerle daha fazla kullanılıyor. Mesela make bazı kelimelerle, do da başka kelimelerle birlikte kullanılıyor. Bunlara da collocation deniyor. Peki siz bu dersi izledikten sonra make ve do arasındaki ayrımı tam olarak yapabilecek misiniz? Tabii ki yapamayacaksınız arkadaşlar. Niye yapamayacaksınız biliyor musunuz? Çünkü aslında make ve do arasında böyle kesin çizgilerle çizilmiş bir sınır yok. Yani bu kesinlikle bu kurala göre make ile yapılır, bu da kesinlikle bu kurala göre do ile yapılır şeklinde ikisini birbirinden ayırt etmenize yarayacak bir kesin çizgi, belli bir kural maalesef yok. Ha bu şu demek değil arkadaşlar. İstediğiniz zaman make'i kullanın, istediğiniz zaman do'yu kullanın değil. Bazı ifadeler make ile bazıları do ile kullanılır. Make ve do birbirinin yerine kullanılamaz. E hocam az önce kesin bir sınır yok dediniz. Doğru. Kesin ayırt edici bir sınır yok. Ama birbirlerinin yerlerine kullanıldığı anlamına da gelmez. Peki ne demek istiyoruz? Bu şu demek. Siz hangi ifadenin make ile hangisinin do ile kullanıldığını bilmek istiyorsanız bazı kaba taslak bir mantığını öğrenebilirsiniz ama tamamını, bütün ifadeleri make ve do ile yapılan bütün ifadeleri birbirinden doğru şekilde ayırt etmek istiyorsanız maalesef arkadaşlar bunu ezberlemeniz gerekecek. Ha o kadar zor mu? O kadar zor değil. Sonuçta içinde make ve do geçen, yani içinde yapmak geçen kaç tane ifade var? Sınırlı sayıda var. Peki aralarında bazı farklar var dediniz hocam. O, o farklar ne? Onları bize anlatın da bari madem hani tamamını ezberlememiz gerekecekse de kuralları neyse onu bir miktar öğrenelim diyorsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci fark şu. Make bir sonuca odaklanır arkadaşlar. Yani yaptığınız işin, yani yapılan, orada make yapmak ya, yapılan işin sonucunda ortaya bir ürün çıkıyorsa o zaman arkadaşlar bu ifadeyi make ile kullanmamız gerekir. Bakın bunu mavi yapalım. Make sonuca odaklanır. Do ise sürece odaklanır arkadaşlar. Do ile yapılan işler süreçle ilgili işlerdir. Yani do genelde sürece odaklanır. Bir bakalım örneklerimize bakalım. Şimdi make demiş arkadaşlar.
Nelerle birlikte kullanılır? Make a sandwich. Bakın ortaya bir ürün çıkıyor değil mi arkadaşlar? Make a sandwich dediğimizde ortaya çıkan ürün ne? Bir sandviç. O zaman make kullanıyoruz. Bir başka örneğe bakalım. Make a cup of coffee arkadaşlar. Bir fincan kahve yapmak. Yine burada da ortaya çıkan bir ürün var. Bir fincan kahve şeklinde bir ürün ortaya çıkıyor. O yüzden de arkadaşlar make a cup of coffee make ile kullanılıyor. Make dinner. Bu da akşam yemeği yapmak. Akşam yemeği yalnız arkadaşlar yapmak derken yemek anlamında düşünmeyin bunu. Make dinner akşam yemeğini hazırlamak anlamına gelmektedir. Evet, diğer örneklere bakalım. Do ile yapılan örneklere bakalım arkadaşlar. Do genelde sürece odaklanır demiştik. Şunu da kırmızı yapalım, güzel görünsün arkadaşlar. Evet, şimdi do business. İş yapmak arkadaşlar. Burada ortaya çıkan bir ürün var mı? Yok. Bu, bu, bu bir süreç aslında. Yani iş yapmak bir süreç, bir e, iş kurmak, onu yönetmek, devam ettirmek bir süreç. O yüzden do ile kullanmış. Çünkü ortaya çıkan bir ürün yok. Do homework. Ha, şurada şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Hocam burada ortaya çıkan bir e, şey var. Ürün var. Ödev yapmak dediğimizde ortaya bir ödev çıkıyor. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunun öyle olmadığını ben açıklayabilirim ama bu çok uzun sürer. Siz sadece şunu bilin. Ev ödeviyle birlikte do kullanılır arkadaşlar. Do homework, ödev yapmak. Do homework, ödev yapmak. Bunun mantığını açıklarsam çok uzun sürer. Sadece bunu ezberlemeniz yeterli. Evet, do work, iş yapmak arkadaşlar. Yine benzer şekilde ortaya bir ürünün çıkmadığı bir başka ifade. Evet, şimdi sonuçta ortaya bir ürün çıkıyorsa make, çıkmıyorsa do kullanılır dedik. Bir bakalım bunların arasındaki şeylere bakalım. Do hair mesela arkadaşlar. Saçını yapmak demek. Bakın arkadaşlar, saçını yapmak. Burada saçına bir şekil vermek, saçını taramak, güzelleştirmek vesaire anlamına geliyor. Peki hocam biz burada make hair kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanırsın ama o zaman başka bir anlam, el, e, anlam elde edersin. O anlam ne? Saç yapmak. Sanki sen make hair. Mesela diyelim ki birine şöyle diyorsun. I did my hair. Saçımı yaptım. Telefonda konuştuğun birine diyorsun ki I did my hair. Saçımı yaptım diyorsun arkadaşlar. Böyle dediğiniz zaman saçınızı taradığınız, işte bakımını veya kestirimini vesaire bir şeyler yaptığınız anlamına gelir. Ama telefonda konuştuğun birine I made hair dersen bu şu anlama gelir. Ben saç yaptım. Sanki sen laboratuvara girmişsin de orada bir saç icat etmişsin, onu yetiştirmişsin gibi bir anlam çıkar. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Make de derseniz ortaya bir ürün çıkmış olması gerektiği için öyle düşünür. Do hair, saçını yapmak, taramak, şekillendirmek vesaire. Evet arkadaşlar, do your best. Burada da Sürece odaklanan bir ifade var. Bakın diyor ki elinden geleni yap. Elinden geleni yap. Burada ortaya bir ürün çıkmıyor arkadaşlar. Burada elinden geleni yap şeklinde ortaya bir ürünün çıkmadığı yapmak anlamında kullanılmış. Burada ne var? Make a list. Bir liste yap. Mesela işte İngilizce çalışacaksınız. Bir arkadaş size diyorum ki bir kelime listesi yapın. Make a list of vocabulary diyorum. Make a list. Bir liste yapın şeklinde ortaya ürün çıktığı için, yani liste sonuçta elinize alıp bakabileceğiniz, görebileceğiniz bir şey olduğu için bu. Diyorum ki make a list. Bir liste yapın. Evet, bu durumun bir istisnası var yalnız arkadaşlar. Bu istisnaya dikkat edelim. Bu istisna make bed ifadesi. Normalde bed yatak demek arkadaşlar. Make bed dediğimizde ne anlama gelmesi lazım? Make hani dedik ya, ortaya bir ürünün çıkması gerektiğini e, ifade eder. Öyle bir anlamı vardır dedik ya arkadaşlar. İşte make bed dediğimizde sanki yatak yapmış bir, hani işte marangozhaneye girmişsin, yayları almışsın, süngeri almışsın, işte bunları dikmişsin ve bir yatak imal etmişsin gibi düşünmeyin arkadaşlar. Make bed yatağı yapmak, yani yatağı toplamak anlamına e, gelir arkadaşlar. Bu bir istisnadır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Peki dersin başında dediğim gibi hocam biz bu kuralları öğrendik. Tamam, ortaya bir ürün çıkıyorsa o zaman make kullanacağız. Ortaya bir ürün çıkmıyorsa o zaman do kullanacağız. Biz bunları öğrendik, bildik, tamam. Biz bu şekilde düşündüğümüz make ve do arasındaki farkları yapabilir miyiz hocam? Yapamazsınız. Niye yapamazsınız? Çünkü arkadaşlar sadece bu kadar basit değil. Maalesef keşke bu kadar basit olsa. Ben de size iki dakikada anlatsam geçsem ama maalesef bu kadar basit değil. Birçok farklı kullanım var, istisnalar var vesaireler var ama ben size ne yaptım? İyi haberim. Bu kötü haberdi az önce anlattığım ama bir de iyi haberim var. İyi haber de şu arkadaşlar. Zaten çok fazla kullanmayacaksınız bu ikisi arasında ayrım yapmanızı gerektirecek cümleleri. Yani içinde yapmak geçen ifadelerin bazılarını günden nadiren günlük hayatınızda kullanacaksınız. Sürekli karşınıza çıkmayacak. Yani make ve do arasında ayrım yapmanız sürekli gerekmeyecek. Nereden biliyorum? Çünkü arkadaşlar yıllardır İngilizce öğretiyorum. Bu çok ciddi bir sorun değil. Yani bu konunun sizin gözünüzü korkutmasına izin vermiyor. Hocam hepsini nasıl ezberleyeceğiz diye düşünmenize gerek yok. Zaten birkaç tane var arkadaşlar. Onları ezberleyeceksiniz. Hangileri bunlar? Bunları söylüyorum. Eğer yanınızda bir kağıt kalem varsa, ki hep söylediğim gibi bu dersleri kağıt kalemle izleyin. Bunları not alın arkadaşlar. Şimdi make money ne demek? Bu para kazanmak demek arkadaşlar. Bu make dollars. Bu da dolar kazanmak. Zaten aralarında bir fark yok. Make friends arkadaşlar. Bu da arkadaş edinmek demek.
Peki sonraki make fun of someone arkadaşlar. Make fun, fun eğlenmek demek biliyorsunuz. Someone birisi. Make fun of someone biriyle dalga geçmek demek. Bu da yine çok kullanılan bir ifadedir arkadaşlar. Bir deyimdir. Bunu da ezber, ezberlemeye çalışın. Make excuse bahane uydurmak demek arkadaşlar. Bunu da bilin, kullanacaksınız. Karşınıza çıkacak. Siz kullanmasanız da başkası kullanacak. Make an observation, bu da gözlem yapmak demektir. Son olarak make a comment, yorum yapmak. Tıpkı sizin bu e, videoya yorum yapacağınız gibi. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Do ile ilgili örneklere de devam edeceğiz. Ama öncesinde size bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, bu YouTube'daki videolu derslerimize paralel olarak hazırladığımız dört kitaptan oluşan bir e, İngilizce eğitim setimiz var. Bu İngilizce eğitim setimize nasıl erişebilirsiniz? Arkadaşlar, ekranın şu anda sağından ya da solundan çıkan YouTube kartına tıklayarak hayat ingilizce nokta com'a gidebilirsiniz veya kendiniz de hayat ingilizce nokta com'a gidebilirsiniz ve kitabımızı oradan indirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, bu kitaplar sayesinde öğrendiklerinizi unutmayacaksınız. Burada gördüğünüz bilgilerle ilgili gidip oradan pratik yapabilirsiniz. Öğrendiklerinizi uzun süreli belleğinize aktarma konusunda da yine kitapların, alıştırmaların faydasını göreceksiniz. Hatta size bakın, bu yeri gelmişken bir tane atasözü yazayım şuraya. İngilizce bir atasözü arkadaşlar. İngilizler der ki practice makes perfect. Yani e, pratik yapmak mükemmelleştirir der arkadaşlar. Gerçekten de öyledir. Siz de pratik yapmak için kitap setimizi indirebilirsiniz. Ayrıca özel ders almak için de yine sitemiz üzerinden veya hayat ingilizce et gmail nokta com üzerinden mail yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Her seviyeye yönelik, her ihtiyaca yönelik özel dersler veriyorum arkadaşlar. Mesaj atabilirsiniz. Son olarak da devam ediyoruz dersimize. Do ile yapılan collocation'lar ne demiştim? Collocation, bazı kelimeler birlikte kullanılır. Bunlara collocation denilir. Evet, do ile yapılan ifadelere bakalım. Do a good, great ya da terrible job arkadaşlar. Job burada meslek anlamında değil. Job burada iş anlamında kullanılmış. Bu ne demek? Mesela birine dediniz ki you do a good job. İyi bir iş yaptın demek. Veya you did a great job dediğinizde arkadaşlar you did a great job, harika bir iş çıkardın demek olur arkadaşlar. Şu J'yi de dahil ediyoruz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bir başka şey do exercise. Bu da egzersiz yapmak demektir. Bunları not alın arkadaşlar. Bunlar do ve make ile birlikte en çok kullanılan ifadeler. Bunları ben buraya yazdım ki bunları ezberleyin. Eğer anlamadıysanız do ve make arasındaki ayrımı yapmayı, bunları bilseniz zaten çok büyük oranda sizin için yeterli olacaktır. Do the right thing, doğru olanı yapmak arkadaşlar.
Son olarak do the dishes, bulaşıkları bulaşıkları yıkamak demek. Son olarak da do the shopping, alışveriş yapmak. İşte böyle dostlar. Çok zor mu? Çok zor değil. Ama biraz ezber gerektiren bir konu. Do ve make arasında hani kesin bir ayrım yapmanızı sağlayacak böyle yüzde yüz bir kural yok. Olmadığı için de maalesef bunları ezberlemek durumunda kalacaksınız. Ama bunları ezberledikten sonra, hani bu derste make ve do ile ilgili verdiğim ifadeleri ezberledikten sonra çok sıkıntı yaşar mısınız? Yaşamazsınız arkadaşlar. Zaten çok büyük oranda aynı şeyler tekrar tekrar karşınıza çıkacak. Bunu İngilizceniz geliştikçe fark edeceksiniz. Evet, hala olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Yaparsanız çok memnun olurum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.